Arkadaşlar, arkadaşlar, M V I P artı üyeliğim bitmiş arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız lan?
Ağlama lan.
Uzun zamandır görüşmüyoruz. Nasılsınız lan? Of, sizi de özlemişim be. Hayatsızlara bak be. Bu hayatsızları da özlemişim be. Hiç uzatmayacağım. Neden video çekmediğim hakkında konuşmak istiyorum çünkü. Tun tun.
Allah Allah.
Hava çok sıcak olduğu için video çekemiyorum. Nasıl mı oluyor? Hemen anlatayım. Hava sıcak olduğu için bilgisayarım fazla ısınıyor. Bilgisayarım fazla ısındığı için oda sıcaklığı artıyor. Oda sıcaklığı arttığı için ben nefessiz kalıyorum. Ve şu an nefessiz kaldığım halde video çekmeye çalışıyorum. Yani öyle bir durumdayım ki şu an kafayı yedim. Ne diyeceğimi şaşırdım. Y- yatağı kapa. Yatağı kapa. Mimci, mimci oğlum nasıl isim bunlar ya? Yani gören sanacak adam hile açmış. Yani kısacası bu yani. Hava çok sıcak olduğu için video çekemiyorum. Boğuluyorum. Ve bu benim için pek iyi bir şey değil ne yazık ki. Diğeri nerede? O oyun ne ara bitti lan? Daha biraz önce başladı lan oyun. Yemin ediyorum biraz önce başladı lan oyun. Ne ara bitirdiniz oyunu? Manyaklar. Bu nasıl bir şey oğlum? Oyun bitti. Onu ben öldüreyim. Onu ben öldüreyim. Aynen abi. Çok kolay bir oyundu abi. Hiç, hiç bu kadar kolay bitmesini beklemiyordum gerçekten. O zaman ikinci sebebe geçelim abi. Tun tun. Hepimizin anası, babası, dedesi, anneannesi, babaannesi, kardeşi, ablası falan filan var. Ben de onlara sahip. Yani neyse ki sahibim ama onlara sahip olmanın bir eksi yanı rahat rahat video çekememek. Yani bağırıyorum bağırma diye geliyorlar yanıma. Ve evden de pek çıkmadıkları için doğal olarak pek bağırarak video çekemiyorum. Daha eğlenceli olmasını istiyorum videonun ama ne yazık ki olmuyor. Bu da benim bayağı moralimi bozuyor. Ondan dolayı da video çekemiyorum. Yani moral gidince videoda, video çekmeyi de falan unutuyorum yani. Ama bir gün bu dertleri aşacağız arkadaşlar. Bir gün, bir gün o videoları rahat rahat çekebileceğim. Hop. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Bak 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 bak. Bak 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 ben ben, ben sekiz elmas ölmeyeyim. Ben sekiz zümrüt ölmeyeyim. Tamamdır. Ha ha döveceğiz döveceğiz. Tak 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 tak. Bum. Oğlum boşuna geldiniz buraya. Siz büyük hata ettiniz ya. Tun tun. Arkadaşlar Bedwars artık beni bir tık bir tık hani tam tam dürüst olacağım. Bedwars beni sıkmaya başladı. Yani oynayabilmek için, yani adam akıllı sıkılmadan oynayabilmem için hani benim oyunu bir iki hafta falan bırakmam gerekiyor. Sinir bozucu bir durum ne yazık ki. Ne diyorsun? Oo, oo, aa, chat'e bak ne diyor?
Chat ne diyor ya?
Yani arkadaşlar oyun artık sıkmaya başladı. Bir de zaten bir de şöyle elemanlar olunca görüyorsunuz adamın toksikliğini görüyorsunuz. Taklaya taklaya. Aha. O beni taklaya getirdi.
Taklaya geldi.
Yani böyle toksik insanlar olunca oyunda ne yazık ki arkadaşlar pek zevki de kalmıyor. Yani oynuyorum mesela, adam geliyor sırf onu öldürdüğüm için anneme falan küfür ediyor. Bu aşırı sinir bozucu bir durum yani. Ben yani üzerime alındığımdan değil yani ben bu insanları görmekten bıktığımdan artık kafayı yiyeceğim. Hatta aşağı bakayım. Hop şöyle bir götüne vurduk. Kendisini aşağıda taklaya getiremediler ne yazık ki. Evet yani kısaca video çekmeme sebeplerim bunlar arkadaşlar. Ee, ama artık düzenli video çekmeye başlayacağım. Hani bu oyuna birazcık barışık olmaya çalışacağım. Düştü biri. Bunlar ne ki abi? Bunlar rank mı kasıyor ya? Bu rank kasanlar hep oyunuma da geliyor bu arada. Bunda da bir sebep olarak dahil edebilir miyiz? Yani normal oyuncular mı yoksa e, milletin oyununu mahveden hayatsızlar mı sıralama kasan insanlar, onu da siz söyleyin artık. O zaman abi hani artık konuşacak bir şey kalmadığına göre şu oyunu bitirip videomuza, videomuza da bir son verelim. Adam varmış lan burada. O o o o o wait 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 bro, chill chill bro. Arkadaşıyla geldi. İksirimi içtim abi ama bu ikisi de elmas setse sıkıntı. İkisi de elmas set, vallahi ikisi de elmas set ya. Hop. Yol düz de. Ha yol düz Allah'a şükür. Koş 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 koş. Aa bizimki gitti lan. Geliyorum. Dayan kanka. Aa, bak diğeri de geliyor. Vallahi adamsınız siz ya. Oğlum siz nasıl eziklersiniz lan. Elmas set on bile değil adam. Adam deri set lan. Deri set adama nasıl ölmeyi becerdim be. Hop. Hadi videoyu kutu açarak sonlandırayım. Rahat emojisi çıktı arkadaşlar. Video bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler. Like at, abone ol. Discord'a gel yoksa seni
Yoksa seni bulurum. Seni bulurum çocuk.
Bye bye.